Evet, merhaba efendim, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Güzel bir etkinlik, neler söyleyeceksiniz?
Evet, yani şey, e, böyle güzel işbirlikleri olduğu zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Birçok konuda aslında dikkat çekmek amacıyla yapılıyor. Bir de her şeyin birazcık daha artık doğala dönüyor olması. Cilt bakım kremlerinden tutun da artık hayatımıza giren yiyeceklerde daha doğal tercih ediyor olmamız. Tabii ki bir anne olarak e, bu konuda daha hassasım ama bence insanlar artık bireysel olarak birazcık daha e, doğalı tercih etmeye başladılar. Avokado son dönemlerin en popüler besinlerinden bir tanesi. Bugün de e, yüzde yüz e, kabuğundan, çekirdeğinden tüm e, malzemesiyle avokadodan yapılan bir kremi tanıtıyoruz. Ben bir avokado, bir Ebru Şallı bir ben büyük ihtimalle aşırı düşkünüm. Yani ben de avokadoya çok fazla tükettiğim bir e, meyve aslında. E, onun içerikli bir e, kremin tanıtımını yapıyoruz bugün. Çok mutluyum. Çok güzel bir ekiple çalıştığım için.
Oldukça da sağlıklı besleniyoruz. Çok fit görüyorum sizi. Yaza hazırız.
Fit gördüm sizi.
Yıllardan beri <laughs> aynı beden.
Öyle yani.
Yani ne bileyim şey, özellikle bir yaz hazırlığım olmuyor. Ben e, her döneme aslında kendimi en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Böyle bir yaza hani ekstra herkes böyle bir summer is coming diye böyle bir sporlar, diyetler falan yapılıyor ama aslında bu gerçekten benim inandığım şey bu dönemsel yapılacak bir şey değil.
Evet.
Bu her zaman olması gereken. Enerjimizi yerinde tutabilmek için iyi beslenmek ve spor yapmak benim hayatımın vazgeçilmezi. Bu benim için bir görev değil, bir diyorlar annelerini. <laughs> Yani beğeniyorlardır herhalde diye.
Anne de iltifat almayı çok seviyor herhalde.
Ama yani ben gerçekten yani ben, e, onların bana söylediği, ettiği bir cümle, tabii ki ailem çok çok kıymetli ama onlardan duymak benim için çok ayrı bir anne olarak benim için çok farklı bir yerime dokunuyor gerçekten. Onların güzel demesi benim için çok başka yani.
Edis konserinde de bayağı dans falan ettiniz. Nasıl geçti sahne?
Biz Edis'e gittiğimiz zaman her zaman inanılmaz eğleniyoruz. Yani Edis'in enerjisini çok seviyorum gerçekten. E, ve zaten o bir benim için çok e, kısa bir molaydı. Çok yoğun çalıştığım için zaten hafta içleri çok erken yatıyorum. O gün sadece Edis olduğu için o konsere gittik ve biraz deşarj olmak istedik ve e, ablam e, ve sevgili Başak'la beraber çok eğlen, çok seviyorum Edis'i. Gerçekten yani çok e, inanılmaz yakın, samimi değilim ama enerjisini çok seviyorum. E, zamanında o bana hayranmış, şimdi ben ona hayranım. Bizim aramızda hep böyle bir diyalog var kendisiyle. E, ama gazetede yazıldığı gibi seni seviyorum diye bağırmadı. <laughs> Defalarca bağırdı diye haber çıktı. Böyle bir şey söyleyeceksem de kendisine söylerim. Yani ama öyle bir bağırışım olmadı yani. Öyle bir haber çıkmış, ona da güldüm biraz.
Peki bu kadar bağıracağınız bir hayran olduğunuz sanatçı var mı?
Güldük.
Kime seni seviyorum dersiniz?
Sezen Aksu'ya derim. E, e, otururum dizimin üstüne çökerim, öne de eğilirim yani mümkünse. E, ama erkek olarak e, yani şey Tarkan'ı da çok e, beğeniyorum, çok hayranım. Onun da enerjisini çok beğeniyorum ama ben çocuklarımı seviyorum yani onlara bağırabilirim ama başkasına bağırmam herhalde diye düşünüyorum yani.
Seni seviyorum dediğiniz tek erkek herhalde çocuklarınız var.
Şu anda çocuk, şu anda çocuklarım yani çok seviyorum. Sizi çok seviyorum biliyor musun? Ne kadar çok seviyorsun gibi muhabbetlerim şu an çocuklarla var. Ee, yani senin tahmin ettiğin gibi şu anda öyle bir şey yok. <laughs> Yani ben direkt getireyim, oradan bir şey çıkmıyor yani.
Oradan bir şey çıkmaz.
Olsa seve seve söylerim.
Alaçatı'da en son bir haber çıkmıştı da bir yerde Alaçatı'dayken geçtiğimiz günlerde oradaydınız. Biriyle işte mekandan çıkarken.
Alaçatı mı? Ben Alaçatı mıydım? Ben Ben Alaçatı'daydım.
Evet.
Şey gibi oldu. Ben Antalya'ya ne zaman gittim?
Geçtiğimiz
Ben orada değilim. Ben Alaçatı'ya ne zaman gitmiştim? Ben buradaydım. Nasıl bir haberde ben oradan yardımcı olayım sana.
işte
Ay çıkmaz mı?
hatta şöyle bile bir şey, biz de Alaçatı'daydık. Ortada mı?
Ben orada mıydım? Beni gördün mü? Ben orada mıydım? Emin miyiz?
Sarhoş.
İsim vermeyeyim de biri çıkıp gördü.
Şeye mi? E, şeyde mi? E, o, e, Ot Festivali zamanı.
Nasıl bir röportaj?
Ot Festivali.
Yok, bayram bayram olması lazım.
Ha, bayramda olabilir. Evet, neydi haber?
İşte yanınızda bir beyefendi vardı da biz de geç oldu dedik, bıraktık.
Aa, sağ ol ya.
<laughs> Sonra şey oldu. E, haberler çıktı ama e, dedikodu başka biriyle işte içeride çok samimi falan bir haber çıktı. O yüzden bir soralım dedik.
Vallahi hiç çözemedim. Haberi de çözemedim. Sen de pek hakim değilsin gibi geldi ama.
Bu
Yok.
Vallahi yok, bilmiyorum yani. Benim arkadaşlarım var yani, arkadaşlarımla ben böyle şok şok yapmışlığım vardır yani de.
Belki ondan dolayı çıkmıştır.
Ama yani şimdi samimiyet olsa, birine böyle bir şey hissediyor olsam bir kere böyle yapıp Apache gibi zıplamam yani, anladın mı? Hani bir, o elektrik olsa siz hissedersiniz zaten yanımda birisi. Ben zaten daha çekingen olurum yani. O muhtemelen çok yakın arkadaşlarımdır.
Dedikodu diyelim o zaman.
Dedikodu, gereksiz dedikodular diyelim yani.
Teşekkür.
bulmaca gibi oldu soru.
Magazinsel, tamam.
<laughs> Bayağı.
Evet ya, çıkamadık işin içinden, neyse hakikaten.
Ay, ağzınıza sağlık, sağ olun.
Teşekkürler.
Tamam, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi bakın kendinize.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Biz de şimdi oradaydık ya, o yüzden çok böyle şey yapamadık.
Sağ olun. Bizim şeyler, Ceyhunlar falan vardı.
Doğrudur, biz bilmiyoruz.
Tabii Ceyhun.
Deniz abi oradaydı da o çıkıp bakmıştı hatta o mu değil mi diye tam.
Porto'da mı?
Evet.
Lan Deniz abi aynaya baksa kendini tanıyamıyor.
Ceyhunlar vardı.
Sen de.
<laughs> O sırada diyorsun değil mi?